Allah belanızı versin. Allah hepinizin belasını versin. Ya ne var be? Geç işte, hasta mısın?
Ne var ne? Gelme peşimden, rahat bırak beni.
Öyle mi Maraşlı? Sen kaşındın lan.
Ne yapıyor bu deli?
Allah. Allah. Aman abi. Aman abi Maraşlı abi.
Sen kaşındın.
Abi aman abi abi abi.
Sıkı tutun İsmet kardeş.
Eller çek.
Ne var ya? Ne var? Rahat bırak beni, gelme peşimden.
Bugünlük bu kadar macera yeter. Benimle geliyorsunuz bayan.
Başlayacağım bayanına, hiçbir yere gelmiyorum ben. O eve de dönmeyeceğim.
Binin şu arabaya. Tek başınıza olmanız tehlikeli.
Tehlikeli. Evet, gerçekten çok tehlikeli. Her tarafım silahlı adamlarla çevrili çünkü, değil mi? Sen düşmanı yanlış yerde arıyorsun Maraşlı. Düşman zaten benim evimde. Ayrıca dönmüyorum ben o eve, tamam mı? Boşuna kendini yorma.
Peki, gelmeyin. Ama sizi yalnız bırakmam. Al arabayı eve götür.
Eyvallah Maraşlı abi.
Mahur Hanım'ın benim olduğunu söylersin.
Eyvallah Maraşlı abi.
Kemeriniz. Nereye gitmek istersiniz?
Kızım beklemez mi?
Olsun bekler. Vazife bu.
Ne yaptım ki ben onlara? Niye sevmiyorlar beni?
Seviyorlar ya, niye sevmesinler?
Sanki her şeyin suçlusu benmişim gibi davranıyorlar. Ben mi öldürdüm Sedef Hanım'ı?
Mahur atlatamadı annesinin ölümünü. Biliyorsun işte.
Of. Çok kötü konuştum değil mi kızla?
Maalesef.
Çok kızdın mı bana?
Geçer. Hepsi geçer. Sıkma sen canını. Efendim?
Aziz Bey.
Yine ne istiyorsun lan hayvan herif?
Ne kadar makul bir adam olduğumu anlaman için sana verdiğim süreyi nasıl kullandın acaba?
Bana bak hayvan herif. Beni çok iyi dinle. Kızımın yakasından düşeceksin. Anladın mı? Yoksa ne yapar yapar kendi ellerimle gebertirim seni.
Sen bayağı cesurmuşsun.
Öyleyimdir. Sen ver bana şu adresini görelim bakalım kimmiş cesur.
Polislerle gelmeyeceksin değil mi?
Yok sen ver şu adresi ver. Ver. Ben kendim geleceğim.
Aziz sakin ol.
Tamam, sevdim bu hareketi. Buluşacağım seninle. Adresi göndereceğim.
Savaştı değil mi?
Evet.
Aziz sakin olur musun lütfen?
Ben de geleceğim seninle.
O ne?
Bitecek bu iş.
Ben de geleceğim.
Gel.
İlhan sakın yalnız bırakma babanı.
Tamam, merak etme, ben yanındayım.